Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Abdülkadir. Bugün sizlerle birlikte Granny oynuyorum videosuyla karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte başlıktan da gördüğünüz gibi Granny oynuyoruz. <coughs> Birazcık korkuyoruz. Abartılacak kadar değil, bir tane ayıcık çıktı. O zaman hiç vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. Hayır hayır, dur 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 dur. Heh, tamam. Şu kolayı aldık. <coughs> Kanalıma abone olmayı, video like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. 56 abone olmuşuz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. O zaman hiç vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. Day 1, yani gün 1. Ya bir an diyorum çekmesem mi acaba? Ama çekiyoruz. Yapacak bir şey yok. Kolaya alınca bir tane çekmece geldi. Bakalım bu neymiş? Bunu atsam ses çıkacak. O yüzden Granny gelecek. Bunu koyamıyorum ben buraya. Bunu koymak istiyorum. Granny gelecek. Hemen Granny bir gelsin. Gel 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 gel. Yani kolayda bir tane çekmece çıktı karşımıza. Normalde bu çekmece burada yok. Granny hadi gel. Aha geldi. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Granny sen teyzemsin, dedemsin, ninemsin. Bilinmiyor. Granny bir uzaklaş, uzaklaş. Uhu. Gitti. Neyse. Orada la. Bak geri geliyor. Bak geri geldi. Niye geri geldi? Ses çıkartmadım ki. Ses de çıkartmadım. Niye geldi ki? Neyse. Şimdi arkasını dönsün. Tam git git git, sen işlerin var senin. Sen yaşlısın. Uuu. Tam da git de gelme de. Tamam. Yok da şu kapıyı kapatalım ya. Korkuyorum gelecek diye. Bu kapı sesinden gelir mi? Neyse. Şuraya bir saklan. Ne olur ne olmaz. Saklandık. Buraya bekliyoruz arkadaşlar. Bence gelmeyecek ama bilmiyorum gelir mi gelmez mi diye. Bilmiyorum. Yani sonrasına bakıyoruz. Bakalım Granny gelecek mi? Gelmeyecek mi? Tam gelmedi şu an. Şu an rahatız. Şu çekmeceleri açalım bir bakalım. Ne var? Ah. O yazı ne? Left days.
Ya bana İngilizcem yok benim, boşver. Burada ne var? Burada bir şey yok. Tamam. O zaman <clears throat> bakalım bu dolapta bir şey var mı? %100 yok. Tamam. O zaman gidiyoruz. Kapıyı açınca çıkacak değil mi? Yok. <gasps> Aa! Üste çıktı. Bu lavaboya ne için geldi bu? Kaç. Kaç. Lan! Aa, kapan varmış. Hayır. Kaç kaç kaç. Abi gelecek. Kaçmam lazım. Teyzeciğim merhabalar. Dur dur. Öldük. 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 Gün 2. Ya ben böyle neyse. <clears throat> Tatil nasıl gidiyor? Okullar açılacak arkadaşlar. Şimdi bak burada ne var? Tamam anladık. Tamam yine kaldığımız yerden başlıyoruz. Kaldığımız yerden. Hemen direkt kapıyı açacağım. Korkunun ecele bir faydası yok. Korkunun ecele faydası yok. Bu açan... Şu kapan var mı diye bakıyorum ya. Bak. Ses çıktı. Kaç. Nerelere geliyoruz? Rastgele bir yerlere gidiyorum buralarda. Bir şey var mı? Burada bir şey yok. Ya anahtar var. Araba anahtarı. Koş. Arabanın olduğu yere inmemiz lazım. Arabanın olduğu yer bura mıydı? Tam bilmiyorum. Neresi neresi bilmiyorum. Örümcek ağları. Interesting. Ses çıktı. Tamam, arabanın olduğu yerdeyiz şu an. Car key yani araba anahtarı. Şimdi bu teyzemiz gelecek. Teyze nedir? Ah. Ben burada yokum. Ben burada yokum. Bulamazsın. Şimdi sen bir geri yukarı çık abla. Abla sen bir yukarı çık. Benim arabayla bir işim var. Git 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 git. Çok çabuk uzaklaş. Uzaklaş uzaklaş. Gitti. Tamam. Arabanın olduğu yer. Buldum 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 buldum. Aç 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 aç. Bin. Start. Arabanın anahtarı yok mu? Var.
Aha. Bu ne? Bilmiyorum. Gir. Arabanın anahtarı da var. Ne bu? I cannot start. Car yet. Oğlum bu... <gasps> Abla git abla. Abla dur. Altım ettim ya. Abla gelme. Teyzeciğim. Sana bunu alsam ne olur? Arabanın içine mi sen beni alır mı? Bak ses çıkartıyorum teyze. Arabanın içindeyim. Bulur mu beni? Aa, arabanın içindeyken yokum ben. Ben yokum. Ulan bir an dışarı çıkmam yok mu? <gasps> Merhaba. Bismillahirrahmanirrahim. Oo, altım etti. Aa. Oy. Ulan kalbim yüreğime indi. Ulan zaten yürek kalp mi? Neyse. Kalbim bağırsaklarıma indi. O kadar korktum. Oy. Teyzeciğim neredesin? Yok ya, ben burada bekleyeceğim abi. Şunu ses çıkart. Düş. Aç. Gir. Kapat. Tamam. Oy, acayip korktum. Geldi mi? Neredesin? Aha geldi. Sıfatına tükürdüm. Puh. Kara köpek seni. Merhabalar. Oo. Nerede ama aşağı indi. La aşağı indi mi? Korkunun cana faydası yok. Kaç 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 çık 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 çık. Koş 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 koş. Gir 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 gir. Lan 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 lan. Hadi. Oh. Oy. Ulan. Ulan şey yaşaladı. Neyse. Arkadaşlar bu videomuz bu kadar olsun. 9 dakika oldu. Ben kalpten gitmeden bu video bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.